Elhamdülillahi Rabbil alemin ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala ali Muhammed. Hacamatı meslek edinmek, hacamattan ücret kazanmak ya da ücret ödemek caiz mi yoksa mekruh mu diye bir sorunuz var. Bu soru alimler arasında ihtilaflı bir konudur. Yani fukaha bununla ilgili ihtilaf etmiş. Yani hacamatçının kazancı mekruh mudur, mubah mıdır? Ya da işte bunda bir kerahet var mıdır, yok mudur? Bu ihtilafın sebebi de değişik rivayetlerin gelmiş olması ve bu gelen rivayetlerde yani hadislerde değişik anlamlar olması veya değişik anlamlar çıkarmalarıyla alakalıdır. Mesela bununla ilgili Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam'ın kesbul haccam habith buyurması. Kesbul haccam habith. Ey diyor ki hacamatçının kazancı habistir. Gelen bir delil bu. Habistir yani kötüdür, pistir manasında. Yine Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam'dan gelen bir rivayet var. Bu az önce söylediğim hadis Müslim'de geçiyor. 1568 nolu hadis. Yine aynı yerde gelen başka bir hadis var. Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam şerrul kesbi mehrul bagiyyi ve themanul kelbi ve kesbul haccam buyuruyor. Diyor ki Aleyhisselatü Vesselam, kazançların en kötüsü fahişenin kazancı, affedersiniz yani kötü yolda fuhuştan gelir elde eden kadının kazancı, köpeğin ticareti, affedersiniz köpek alışverişinden elde edilen kazanç, bir diğeri de hacamatçının kazancı. Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam bunlar yani habis olan, pis olan kazançlardır diye haber veriyor. Bir üçüncü delil de şudur. Ve an Ebi Hureyre radıyallahu anhu kâle. Ebu Hureyre radıyallahu anh diyor ki, Nehe Resulullah sallallahu aleyhi ve selleme an kesbil haccam. Diyor ki Allah Resulü aleyhisselatü vesselam hacamatçının kazancını nehyetmiştir. Yani para kazanılmasını nehyetmiştir diye gelen bir hadis var. Bu da Ahmet'in Müsned'inde geçiyor. 7635 nolu bir hadis. Nesai'de geçiyor. Nesai'de de 4673 nolu hadis. İbn-i Mace'de geçiyor. 2165 nolu hadis. Ve İmam Elbani rahimahullah Sahih Nesai'de bu hadisin sahih olduğunu söylüyor.
Yani bu hadiste de görüldüğü gibi Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam diyor ki Ebu Hureyre'nin rivayet ettiği Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam hacamatçının kazancını nehyetti buyuruyor. Ancak bu hadislere rağmen bir de hani buna ruhsat veren başka rivayetler var. Onlar da mesela Buhari'de 2102 nolu hadiste, Müslim'de 1577 nolu hadiste gelen bir hadis var. An Enes İbni Malik radıyallahu anh diyor ki Enes İbni Malik kâle haceme Ebu Taybete Resulullah sallallahu aleyhi ve selleme fe emara lehu bisa'in min temr. Diyor ki Enes İbni Malik, Allah Resulü aleyhissalatü vesselam Ebu Taybete denilen bir kişiye hacamat yaptırdı. Sonra da ona hurmadan bir sa verilmesini emretti. Hurmadan bir sa, bir sa yani bir ölçü birimi avuçla aldığı, Allahu alem 6 avuçtu, öyle bir şey geliyor aklıma. Yani 3 kilo civarı yapan bir şey. Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam hacamat yapan kişiye bu hurmadan verdi. Ona bir sağ hurma verilmesini emretti. Buhari ve Müslim'de geçen muttefakun aleyh olan bir hadis bu. Yine Buhari ve Müslim'de gelen bir hadis var. Şöyle bir haber var diyelim. İbn Abbas radıyallahu anh diyor ki İbn Abbas kâle ihtecemen nebiyyü sallallahu aleyhi ve sellem, Allah Resulü aleyhisselatü vesselam hacamat oldu. Ve a'tallezî hacemehu velev kâne haramen lem yu'tih. Lem yu'tih. Yani diyor ki Allah Resulü aleyhisselatü vesselam hacamat yaptırdı. Allah Resulü aleyhisselatü vesselam hacamat yaptırdı ve bir şeyler verdi. Yani işte demin verdiğimiz örnek. Kendisine hacamat yapana bir şeyler verdi. وَلَوْ كَانَ haramen. Eğer bu haram olsaydı lem yu'ti. O zaman Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam haram olan bir şeyi vermezdi. Bu lafız Buhari'de geçiyor. Yine Buhari'de başka bir yerde وَلَوْ أَعْطَى haccam ecrahu وَلَوْ عَلِمَ kerahiyeten lem yu'ti. Yine İbn Abbas diyor ki eğer bunda bir kerahat olsaydı Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam kendisine hacamat yapan kimseye bir şey vermezdi. Bu da Buhari'de geçiyor.
Yine Müslim'de geçen lafızda وَلَوْ كَانَ سُحْتًا لَمْ يُعْتِهِ النَّبِيُّ sallallahu aleyhi ve sellem. Eğer hacamatçıya bir şey vermek kötü olsaydı o halde Allah Resulü aleyhissalatü vesselam buna, hacamatçıya bir şey vermezdi. Yukarıdaki hadisi hatırlayın, ilk okuduğum. Allah Resulü aleyhissalatü vesselam diyordu ki kesbul haccami habithun. Hacamatçının kazandığı habistir, yani kötüdür, pistir manasında aleyhissalatü vesselam söylüyor. Ancak burada da İbn Abbas diyor ki eğer bu kötü bir şey olsaydı ya da haram bir şey olsaydı ya da kerahet olsaydı aleyhissalatü vesselam bunu vermezdi buyuruyor. İşte bu deliller arasında ilim ehli etrafında dolanmış. Bazı alimler diyorlar ki Allah Resulü aleyhissalatü vesselam önce bunu yasakladı, habis olduğunu söyledi. Daha sonra da işte bir sağ vererek veyahut işte ücretini vererek, başka rivayetler de var ücret verdiğine dair, bunun caiz olduğunu gösterdi. Dolayısıyla önceki hüküm nesh oldu diyorlar. Diğer alimler bu söze itiraz ederek diyorlar ki eğer bunlar nesh olmuş olsaydı bunun tarihini bilmemiz gerekir. Yani Resulullah Aleyhisselatü Vesselam önce hacamatı yasakladı, sonra mı serbest bıraktı? Yoksa önce serbestken sonra mı yasakladı? Bu tarihi bir veri elimizde olmadığı zaman nasuh ve mensuhtan söz edilemez. Yani şu nesh olmuş diyemeyiz. Dolayısıyla buna itiraz eden alimler haklı olarak itiraz ediyorlar. Ancak İbn Kudame şu İbn Abbas'ın gelen sözlerinden ötürü Buhari ve Müslim'de gelen diyor ki hacamat yapan kimsenin ücret alması caizdir diyor. El-Mughni'de İbn Kudame rahimahullah el-Hanbeli, kendisi Hanbeli mezhebinin mensubu ve büyük alimlerinden birisi. Diyor ki İbn Kudame rahimahullah hacamat yapan kimsenin ücret alması caizdir ve aldığı ücrette kendisine mübahtır. Yani helaldir. Bu Ebu'l Hattab rahimahullah'ın, İbni Abbas radıyallahu anh, İmam Malik, İmam Şafii ve ehli rey yani Hanefilerden bazılarının görüşüdür. Bu fukaha diyorlar ki caizdir. Ey Maliki, Şafii, İbni Abbas'ın az önce yukarıda aktardığımız sözü de bunu gösteriyor ve aynı şekilde İbni Kudame de bunların bu sözlerini kitabında ifade ediyor. Hacamat verenin ücreti caiz değildir.
Yani hacamatçıya para vermenin, onun aldığı para caiz değildir. Bu Ahmet İbni Hanbel'in görüşüdür. Ahmet İbni Hanbel diyor ki, kendisine akitsiz ve şartsız bir şey verilirse, yani hacamatçı istemeyecek, kimseden bir şey istemeyecek, ancak birisi ona bir şey verdi. Tıpkı Resulullah Aleyhisselatü Vesselam'ın yaptığı gibi. Birisi ona bir şey verdi. Kendisi şart koşmayacak, miktar belirlemeyecek, şuna karşılık yaparım demeyecek, şu kadar demeyecek. Ahmet İbni Hanbel bunu söylüyor. Diyor ki, yani şartsız, şurtsuz tabiri caizse, kendisine bir şey verirse onu alıp hayvanlarının yemlerine, kölelerinin yemeklerine veyahut kölelerine ve işinin giderlerine harcayabilir diyor Ahmet İbni Hanbel rahimahullah. Yani kölenin yeme içmesine veyahut affedersiniz hayvanlarına veyahut kendi işinde bir şeylerde bunu kullanabilir diyor. Ancak yiyemez diyor. Hacamatın kazancını caiz görmeyenler arasında işte bunu delil getirerek diyorlar ki mesela bunların arasında Osman radıyallahu anh, Ebu Hureyre radıyallahu anh, Hasan radıyallahu anh ve Ennehai gibi alimler var. Çünkü Allah Resulü aleyhissalatü vesselam hacamatçının kazancı pistir demiştir. Daha önce ifade ettiğimiz kesbul haccam habith, aleyhissalatü vesselam hacamatçının kazancı necistir demesinden ötürü buna dayanarak diyorlar ki caiz değildir. Ama Ahmet İbni Hanbel rahimahullah diyor ki kendisi istemez ama verilirse bunu kölesine, hayvanlarına şurada burada harcar diyor. Ancak bazı deliller bunun haram değil mübah olduğunu ortaya koyuyor. İbni Abbas'ın söylediği gibi eğer bu haram olsaydı Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam bunu vermezdi. Ve bu haber muttefakun aleyh olarak geliyor. Hem Buhari'de hem Müslim'de. Ya da İbni Abbas'ın haber verdiği diğer bir lafızda kötü bir şey olsaydı bunu vermezdi. Yine Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam bir başka lafızda bunu kölene yedir diye söylüyor. Yani verdiği zaman. O halde ilim ehli diyorlar ki bu söz Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam bunu kölene yedir demesinin demek ki hacamat kazancının mübah olduğunu gösterir. Çünkü köleye yedir ifadesinden bunun yenilebilecek bir helal olduğu anlaşılıyor. Çünkü hür bir kimseye helal olan köleye de helaldir. Hür bir kimseye haram olan köleye de haramdır.
Peki hadiste geçen habistir. Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam hacamatçının kazancı habistir derken burada Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam haramlık anlamında habis demiyor. Yani kanın kendisi biliyorsunuz o kötü kandır. Yani kanın kendisi Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam orada pis kanı emdiği için kişi zaten hacamat emmekten geliyor. Emerek yani o kanı dışarıya atmaktan, kanın kaynayarak dışarıya çıkması gibi. Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam'ın burada hacamatçının kazancı habistir derken hadiste geçen habis ifadesi haramlılığı gerektirmez. Çünkü Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam soğan ve sarımsağı da habis olarak isimlendirdi. Ancak böyle isimlendirdiği halde bunları yemek mübahtır. Yani Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam onların kötü olduğunu ifade etmek için, koku anlamında kötü olduğunu ifade etmek için onlar için habis kelimesini kullandı. Ancak bu demek değildir ki onlar yenmezler. Habisler, ancak bununla beraber onları yemek mübahtır ve helaldir. Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam'ın şu haberleri cem ettiğimiz zaman ilim ehli, hani demin ifade ettiğimiz hadiste diyor ki fahişenin kazancı, köpek alışverişi, bir de hacamatçının kazancı. Bunu meslek edinmek, hacamat işi yapmak kişiye caizdir. Bu çıkan delillerden bu anlaşılıyor. Ancak ilim ehli diyorlar ki yani onda habislikten bir pay var. Yani kötü bir kazançtır. Hangi manada? Kandan olan bir kazanç olduğu için. Ancak bu onu haram yapmaz. Bu ona mübahtır. Hacamatçıya bir şey ödemek de mübahtır. Bir şey vermek gibi. Tıpkı Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam'ın bir sağ hurma vermesini emretmesi gibi ya da birkaç dirhem vermesi gibi. Bazı alimler diyorlar ki Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam, hatta bir rivayet var, Ahmet İbni Hanbel birkaç dirhem verdi hacamat yapana ve dedi ki Aleyhisselatü Vesselam'ın verdiği kadar veriyorum. Yani ben onun yaptığı sünneti yapmaya çalışıyorum. İlim ehli bu hadislerin arasını cem ederken diyorlar ki kişi hacamat yaptığından ötürü ücret alabilir. Ancak buna bir şey belirlemez. O zaman bu ne olur? Bir hediye anlamında. Yani buna bir hizmet bedeli belirlemez. Bunun için bir pazarlık yapmaz. Önünü açık tutar. Dileyen kimse ona yiyecekten, dileyen kimse giyecekten, dileyen kimse kıymetten, yani paradan, altın ve gümüşten ne verebiliyorsa verir. Bu kişi de insanların verdiğini alır. Hadislerden anlaşılan ilim ehlinin de hassasiyet gösterdikleri nokta budur. Bundan ötürü çağımız alimleri mesela İmam Elbani rahimahullah, İbni Üseymin rahimahullah, El-Fevzan ve başka alimler bunların caiz olduğunu, bundan ötürü bir şey almanın caiz olduğunu, velev ki ücret belirlese bile. Ancak ben racih olanı, tercih edilen görüşü söylüyorum. Yani ne verirsen ver derler ya, böyle piyasada böyle bir ağız vardır. Yani ben yapıyorum, senin gönlünden ne koparsa gibi. Bazısı diyor ki o zaman bunu meslek edinmesin. Yani meslek edinmesin, ancak hacamat yaparsa ona buna giden, ama adamın işi başka, işi başka, adam ticaretle uğraşıyor ama arada ona buna hacamat yapıyor. Yaptığı zaman birileri ona bir hediye verirse bunu alması, yemesi caizdir diyorlar. Ancak bunu meslek olarak yaparsa, kazancının tamamını kanın üzerine bina ederse, çünkü Aleyhisselatü Vesselam dedi ki habis, yani kötü, pistir manasında. Ancak bunlar hep konuşulan şeyler. O halde biz diyoruz ki alması da caizdir, vermesi de caizdir. İlim ehlinin söylediği budur. Tercih edilen görüş de budur. Alimlerin üzerinde durduğu da budur. Tıpkı İbni Abbas'ın söylediği gibi radıyallahu anh. Diyor ki eğer o kötü bir şey olsaydı ya da o haram bir şey olsaydı ya da o pis bir şey olsaydı Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam bundan ötürü hacamat yapana hiçbir şey vermezdi. Bu sebeple bunların arasını cem ederek diyoruz ki doğrusu bir miktar belirlemeden, bir pazarlık yapmadan, bir şart koşmadan kişi insanların gönlünden kopanı alır, bunun üzerine ses etmez. Ancak yaparsa da bu onun için caizdir. Ve hâzâ vallahu a'lem ve sallallahu ve barik ala nebina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in.